Cemre, Cemre hemen gel hemen. Çığlık geldi. Ona baksana ya sen. Selam Deniz.
Selam Cemre.
Koş, bekliyoruz gel.
Kız Ceren, sen de az değilsin ha. Bu kadar yakışıklı oğlanı tuttun. Şimdi de kıskanıyorsun yani.
Aynen kızım, bizim o erkekse bizimdir.
<laughs> Neyse hadi gidelim.
Neyse Cemre, ben sevgilimin yanına gideyim, sonra konuşuruz. Haydi bay bay. Ben gittim, bay bay. Tamam. Merve. <laughs> Onun sevgilisi var, ben ona aşıktım. Beni seviyor sandım. <laughs> Kızım mal mısın, neden ağlıyorsun, gel.
Ceren benim üstüme orada bağırmayacaksın, beni çağırmayacaksın ben sana dedim. Şimdi bu şımarıklığın artık yeter. Her bir kızdan beni kıskanmayı bırak. Ya ne oldu sana? Bu bana bağırmak ne demek ya? Ben sana aşığım ve seni kıskanıyorum. Benim üzerime nasıl bağırırsın ya? Öyle seveceksin o zaman sevme. İstemiyorum o zaman seni.
Sevmiyorsan sevme. Hadi git şimdi. Bana tokat atamazsın sen. Ceren haddini bil.